Kıyametin yaklaştığının bazı alametleri vardır. Bu alametlerden bazıları ortaya çıkmış, bazıları ise henüz ortaya çıkmamıştır. Bu alametlerden en belirgin olanı kötülükten başka bir şey bilmeyen, çirkin suratlı, soylarının başlangıcı Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Yafes'e dayanan, ölümleri tıpkı vahşi hayvanlar gibi olan bir kavmin ortaya çıkışıdır. Anlatılana göre Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Yafes'in karısı ikiz bebekler doğurmuştur. Bu ikizlerden birine Yecüc, diğerine Mecüc ismi verilmiştir. Yine anlatılana göre Yecüc doğar doğmaz çenesiyle göbek bağını koparmış, dışarı çıkıp ahırdaki ineği yaralamış ve kanını içmiş, kardeşi Mecüc de ona eşlik etmiştir. Bunu gören insanlar çığlık çığlığa olanları Nuh Aleyhisselam'a anlatınca, Nuh Aleyhisselam bu ikisinden büyük ve tehlikeli bir soy geleceğini söylemiştir. Doğum hikayeleri bazı kaynaklarda böyle anlatılmış. Yecüc ve Mecüc. Katı kalpli, cahil, düşmanlıkla yoğrulmuş bir kavim. Hikayelerinin kıyamet günüyle bir bağlantısı var elbette. Kur'an-ı Kerim'de bu kavmin insanlara zulmedip onları öldürdükleri anlatılmakta. Hatta yeryüzündekileri öldürdükleri yetmiyormuş gibi gök ehlini de öldürmek istemişler ve cahilliklerinden bunu başardıklarına da inanmışlardı. Allah şöyle buyuruyor. Sana Zülkarneyn'i soruyorlar. De ki, size onun hikayesini anlatacağım. Zülkarneyn yeryüzünü adaletle yönetebilmek için doğu ve batı olarak ikiye ayırmış bir kraldı. Ülke ülke gezer, gittiği yerlerdeki kavimlerin problemlerine çareler bulur. Allah'a bu kavimlerin dertlerini ortadan kaldırması için dua eder ve problemleri hallolduktan sonra da başka bir ülkeye gidip oranın kavmine yardımcı olurdu. Ayet-i kerimede nihayet güneşin doğduğu yere ulaşınca onu öyle bir kavim üzerine doğar buldu ki onlar için güneşe karşı bir örtü yapmamıştık buyurulmuştur. Alimler şöyle derler. Bu bölge güneşin değmediği bir yerdi. Coğrafya konusunda uzman İslam alimleri yaptıkları çalışmalar sonucunda bu bölgenin Sibirya'da bir yer olduğunu belirlemişlerdir. Bu bölgede bazı kalıntılara ulaşılmış ve bu kalıntıların bin yıllık olduğu ispatlanmıştır. Arap coğrafya uzmanları Yecüc ve Mecüc'ün topraklarının Kuzey Kutbu'nun en kuzey noktasında bir yer olduğunu düşünmektedirler. Alimler ne kadar konumlarıyla ilgili ihtilafa düşseler de hala yaşayan bir kavim oldukları ve evlenip çoğaldıkları konusunda hemfikirdirler. Yecüc ve Mecüc bizi onlardan koruyan seddin yıkılmasını ve böylece yeryüzünde fesat çıkarmaya devam etmeyi beklemektedirler. Onların tekrar yeryüzüne yayılacakları vakit, İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne gönderileceği vakittir. Ayet-i kerimede nihayet iki dağ arasına ulaştığında bunların ötesinde neredeyse hiçbir sözü anlamayan bir kavim buldu. Dediler ki, ey Zülkarneyn, bu memlekette Yecüc ve Mecüc bozgunculuk yapmaktadırlar. Bizimle onlar arasında bir set yapman için sana bir bedel ödesek kabul eder misin? Buyurulmuştur. Diyar diyar gezen salih bir mümin ve adil bir hükümdar olan Zülkarneyn aleyhisselam, seyahati esnasında Yecüc ve Mecüc denen kavmin gazabına uğramakta olan bir kavmin yolundan geçmiş, bu kavim de Zülkarneyn aleyhisselam'dan Yecüc ve Mecüc'e karşı yardım istemiştir. Onları Yecüc ve Mecüc'e karşı koruması ve kurtarması karşılığında ona birçok mal ve para da vaat etmişlerdi. Ancak Zülkarneyn aleyhisselam onların para ve mal tekliflerini şu sözlerle reddetmiştir. Zülkarneyn şöyle cevap verdi.
Rabbimin beni içinde bulundurduğu nimet ve kudret sizinkinden üstündür. Siz bana kuvvetinizle destek olun da sizinle onlar arasında aşılmaz bir engel yapayım. Yecüc ve Mecüc'ü iki dağın arasında bir yere hapseden Zülkarneyn aleyhisselam kavme şöyle dedi. Bana demir kütleleri getirin. Nihayet vadiyi demirle doldurup iki dağın arasını aynı seviyeye getirince ateşi körükleyin dedi. Artık onu kor haline getirdiği vakit getirin bana, üzerine bir miktar erimiş bakır dökeyim dedi. Artık onu ne aşabildiler ne de delebildiler. İşte Yecüc ve Mecüc hala muhasara altında yaşadıkları o settin ardına böyle hapsolmuşlardı. Hala her gün evlerinden çıkıyorlar, seddi delmeye ve kazıp bir yol bulmaya çalışıyorlar. Akşam olduğunda ertesi gün devam etmek üzere evlerine dönüyorlar. Ertesi gün geldiklerinde ise sanki hiç kazmamışlar gibi seddi yeniden onarılmış halde buluyorlar. Zülkarneyn aleyhisselam halka ta ki Allah'ın vaadi gelene kadar, yani kıyamet günü yaklaşana kadar orada kalacaklarını ve onlara artık hiçbir zarar veremeyeceklerini söylemiştir. Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlere Yecüc ile Mecüc'ün ortaya çıkışının Mehdi'nin çıkışı ve İsa aleyhisselamın sahte Mesih Deccal'i öldürmesinden sonra gerçekleşeceğini ve Allah'ın onlara musallat edeceği bir türle helak olacaklarını bildirmiştir. Bunlar öylesine kalabalık bir topluluktur ki ırmakların ve göllerin suyunu içerek tüketebilirler. Ölümleri de hepsi aynı anda sanki tek bir insan ölmüş gibi olacak ve leşlerinin kaplamadığı tek bir karış bile yer bulunmayacaktır.